Evet, selam arkadaşlar. Şu karşınızda görmüş olduğunuz iki tane gömlek hikayesini biliyor musunuz? Eşim bana ya da bilmiyorum bana mı, orası tartışılır. 40 yılın başında eşim bana hediye aldı. Almış yani. Tamam, Allah razı olsun. <laughs> Sevinsem mi, gülsem mi, ağlasam mı bilemem. Gömlek almış. Kışlık sezon geçtiği için indirime girmiş. İşte gene belirtiyorum, sponsor falan değil. Markası Lee. Bu gömlek tanesi zamanında 1000 liraymış. İki tane aldığın takdirde <laughs> mi? Orasını tam olarak bilmiyorum da şimdi yalan söylemeyeyim. Herhalde tek tek mi? İki, biri alana bir bedava mı öyle? Orasını bir sormam lazım. Şimdi yalan söylemeyeyim. Bir tanesini 1000 liralık gömleği 200 TL'ye almış. İyi, tamam, buraya kadar çok güzel. Yani kış geldiği zaman Allah kısmet ederse giyeriz. Çok da kaliteli. Dokusu falan çok yumuşacık. Yalnız sorun ne biliyor musunuz? Bana alırken anacına, kayınvalideme de almış. Kaynanama da almış. Ya da tam tersine düşünebiliriz. Bilmiyorum. Bana mı öyle diyor? Annesine gidince de tam tersini mi söyleyecek? Annesini alırken de bana mı almış? İlk önce annesini düşünerek mi almış? Yoksa bana mı almış? <laughs> Orası da muallak. Neyse, bana öyle diyor. İyi, güzel. Buraya kadar da hadi tamam, güzel. Ama sorun ne? Ben bir örnek giymesini hiç sevmiyorum. Pişti olmayı hiç sevmiyorum. Çocukluğumdan beri annem ablamla bile birlikte bana bir örnek kesinlikle giydirememiş. Kendisi elbise dikermiş, alırmış falan. Ağlarmışım bir örnek giymem. Bir de giymezmişim. Bir de düşünsene. Ya siz olsanız kayınvalidenizle bir örnek giyer misiniz? Yani kayınvalidem yüzüne karşı da söylerim. Bu videoyu o da izleyecek, o da gülecek. <laughs> Birimiz giydiği zaman öbürü de giyerse, denk gelirse, pişti olursak aynı ortamda bulunur muyuz? Bulunmak ister miyiz? Ve aynı bir şekilde giyinmek ister miyiz? Ben şahsen istemem. Siz ister misiniz? Hem de kayınvalidenizle bir örnek giyinmek ister misiniz? Eşiniz size bir hediye aldığı zaman aynısını birebir aynısını annesine de aldı mı, hiç başınıza geldi mi? Bu bir <laughs> ilk değildir mutlaka. Başına gelmiş olanlar vardır. Yorumlara bekliyorum. Ya bilmiyorum, bakalım. <laughs> Getirmiş şimdi, kayınvalidem daha haberi yok. Ona bir tanesini vereceğiz. Bir örnek. Hadi bakalım, giymemeye çalışacağız. Ya da aynı ortamlarda bulunursak ya ben çıkartıp üstümü hızlı bir şekilde değiştireceğim.